Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Suriye'nin Deir Zor bölgesinde bulunan Amerika Birleşik Devletleri askeri üssüne olay düzenlendi. Gelişmeyi Lübnan merkezli Al Mayadeen son dakika koduyla dünyaya servis etti. Söz konusu haberde, Deir Zor bölgesinin kuzeyindeki Koniko doğalgaz yatağındaki Amerika Birleşik Devletleri üssüne menşei belirsiz füzeler fırlatıldı. Olayı, Amerika Birleşik Devletleri askerler arasında yaralanmalara yol açtığı ifadesine yer verildi. Bilindiği üzere Amerika Birleşik Devletleri Ordusu, Suriye'nin en büyük petrol ve doğalgaz yataklarının bulunduğu Deir Zor, Haseke ve Rakka bölgelerinin kuzeyindeki toprakları yasa dışı olarak kontrol ediyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.